Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni vloga hoş geldiniz. Beşinci vlog arkadaşlar bu, bu vlog. Bugünkü konumuz hmm, telefon dolandırıcıları. Bu konuyu konuşmak izledim. Ay. İşte bir şey konusu, ismini unuttum. Bir gün televizyon izliyordum işte. Şey çıktı reklam. Samsung Galaxy S üçü şeye satıyorlarmış. dört yüz liraya mı ne satıyorlarmış dediler. Ama sonra ya ben bayağı bir inceledim falan onu. Çakma zaten, herkes bilir. Böyle reklamlara kanmayın arkadaşlar. Gidip oyuncak getirenler bile oluyor. Yani inanmayın. Büyükler bile inanıyor çoğu zaman. Hmm. O zaman abone olmayı ve beğenmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.